Selam arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Griff'i 1000 kupa yapma yolunda ilerleyeceğiz. Görüyorsunuz zaten Griff şu an 801 kupa. Onu biz 1000 kupa yapmaya çalışacağız. Ama bu partta değil tabii ki. Parça parça partlar gelecek. Öyle öyle 1000 kupaya kadar ilerleyeceğiz inşallah. Videoya başlamadan önce like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi sizleriniz başlayalım. Evet arkadaşlar, maçımız başladı. Chest'leri alalım hemen. Kenji öldü. Buraya gelmiş lan. Bir kişi daha ölsün, artı alacağız. Ucuz atlattık ya. Bir kişi daha öldü. Hayır, hayır, hayır. Nasıl kaçtı ya? Ah be. Evet arkadaşlar, dördüncü olduk. 4 kupa aldık. Şimdi ikinci maça geçelim. Evet, ikinci maçımız da başladı arkadaşlar. Ya ben alacaktım onu ya. Niye aldım ya? Şöyle yapalım, belki tutar. Tutmadı ya. Uğur evde bak. Ben burada mahsur kaldım ama. Hep salın biraz.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın lütfen. <clears throat> Adam yok ya öldürecek. Team olalım da bari. Belki ilk ikiye kadar gireriz. Ama beni öldürecek gibime geldi. Ben gideyim en iyisi buradan. Hayır hayır hayır. Ah be, bu sefer de 7. olduk. Ve şimdi son maça geçelim arkadaşlar. Maçımız da başladı arkadaşlar. Ben de öyle bakayım. Bir kill daha. Team olalım arkadaşlar. Evet, ilk 5'e girdik. Aa, bir de team olacak ama maalesef olamadı. Öldürdük yanlışlıkla. Bir kill daha. Hayır hayır hayır. Aa, birinci olduk. Evet arkadaşlar, son maçta birinci olduk. Gördüğünüz gibi 801 kupaydık. 4 kupa kazanmıştık. 10 kupa kazandık. 14 kupa kazandık toplamda. Bir eksi 7 mi? Eksi 6 mı almıştık? Bir de ne almıştık? Öyle oldu. Şu an 813 kupadayız. Videoda bu kadar arkadaşlar. Lütfen abone olup beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.